Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Rusya ile Esed arasındaki kriz derinleşiyor. Rami Mahluf olayı derken şimdi de Esed'e yakın çevrelerin ağzından Putin'i eleştiren haberler çıkmaya başladı. Putin, Esed'den istediği dört milyar dolarlık savaş tazminatının peşinde. Parayı aldıktan sonra ise Esed'le işi olmaz diyenler var. Böyle bir şey olursa Putin, Suriye'de Esed'in yerine kimi getirmeye çalışır? Süheyl Hasan. Hasan, Suriye beşinci Ordusu'nun komutanı. Rusya Genelkurmay Başkanı'nın Suriye'deki bir numaralı adamı. Himeymim'de kendisine cesaret madalyası takdim edildi. Şubat ayında T S K'nın İdlib'deki Bahar Kalkanı Harekatı'nda vurulup yaralanmıştı.